Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Non-Stop oyun oynuyoruz. Az önce üç Mortis gelmişti. Zaten gösteririm. Ah be ya. Arkadaşlar zaten merak etmeyin. Birazdan internet sorunundan video biter. Videoyu ben bitirmem. Kendisi bitirir. Şey onlar konuşuyorlar. Ee, salonda babam annem falan işte konuşuyorlar. Sonra bana buraya git dediler. Bu sayede biz de yanlışlıkla konuşuyoruz dediler. Ben de buraya gittim. İnternet soruntusundan videoyu kapatacak. Yani kapatır. Yani birazdan iki saniye falan sonra video bitebilir. Green green. Yani iki kişi aldım. Bari siz de bir kişi alın yani. Öleceğim, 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 öleceğim. Ölmedim. Yani adam daha hızlı. Attın, attın o golü. Evet, attın, attın demiştim. Arkadaşlar ben yani gereksiz yere çok kasıldım. Şey, şu oyunda ben çok kasıldım. <laughs> Gereksiz yere kasıldım. Yani artık ben de bunu yavaştan anlamaya başladım. Gereksiz yere kasıldığımı. Aha. İlkten arkadaşlar bir yüklenmesini bekleyeceğiz. Yüklenmedi daha. Biraz daha beklemeliyiz. Tamam, şimdi yüklendi. Arkadaşlar geriden izlemiyorsunuz çünkü biraz iyice yüklensin diye. Bak serverda donabilir. Bak burada donabilir.
Heh, bak. E? Ya ben beş bin değil miydim? Allah Allah. Ah, dolandırıldım ya. Ya benim beş bin olmam lazım. Allah Allah ya. Ben de hiç anlamadım. Üstümde tank yazdı hatta. Tankken büyüklüğüme falan baktım. Aa, aa, beni oyun aşağı mı attı ya? Elmasım bu kadardı da. Gücüm bu kadar değildi. Ben beş bindi. beş bin yüz mü neydi? beş bin altıydım. Evet, beş bine daha yeni geçmişti. Hatta tam beş bin olmuş. Allah Allah. Bana, bana dört yüz ellide şu özellik gelmişti. Pardon, ayağı okula vurma. Allah Allah. Hani şey var ya. Ana, dolandırdım ya. Dolandırdım ya. Ya ya. Oldu mesela. Allah Allah. dokuz bin dışı, dokuz yüz güç öyle şey değil. Çöp, çöpe atılacak güç değil arkadaşlar. Bu oyunda beni de zor kasarsınız dokuz yüzde. Ben tanktım. Üstümde tank yazıyordu. Ayan tank yazıyordu. Hayır, tank ne? dört bin beş yüzde hatta bu gelmişti bana. Ah bak, vurdu zaten, hareketi yaptı. Stick'le tank arasındaki şeye, güce bakmıştım.
Evet. Ha, bu arada arkadaşlar bu bug'dan bahsedeyim size. Evet, böyle bir bug var. Yani A F K kasılmak istiyorsunuz ama sürekli öldürüyorsunuz mu? İşte böyle yapıyorsunuz. Bakın. Şınav çekmek çok doğru değil ama ayaklarınız çıkıyor. Adınızı kapatacak bir şey bak gibi, yani bak değil de yani uygulamalar varsa onu yükleyeceksiniz. Adınızı kapatacaksınız. Ayak ara sıra çıkıyor. Heh, bak mesela şöyle videoda demiştim yani böyle deli gibi kastırıyorlar adamlar, oyunu bırakmamak istiyorlar falan. İşte bu. Bu adamlardan bahsediyorum ben. Adama baksana, adam bir milyon. Bakalım bacağına geliyor muyum? Ay adamın ayağına zor geliyorum. Selam abi. Nasılsın? İyi misin? Ne yaptın? Allah. Bir de böyle bir şey var. Oluyorsunuz. Resmen elektrik çarpıyor. Ana, gitti ya. Şimdi ben oyundan her çıktığımda gücüm mü düşüyor bin bin? E çok saçma. Bu arada arkadaşlar Dinozor City'yi artık oynamıyorum. Zaten Godzilla seviyesindeyim. Kitaptan bakarsanız görürsünüz. Yani Godzilla seviyesi çok sonlardaydı. Şimdi bir, bir sürü seviye eklemişti. Arkadaşlar iki saattir bir şey yapmaya çalışıyorum, yapamadım. Ha, şimdi yapabiliyorum. Hemen arkadaşlar gidelim. Aha, aha sıkıntılı, sıkıntılı boss, boss fighting. Sıkıntılı boss varsa sıkıntılı. Ama boss kolay ölüyorsa yani bir canlıysa düşünsene bir canlı bir öldürüyorsun bir milyar veriyor.
Arkadaşlar bir biçme yani şey biçme oyunu vardı, çimen biçme. Var ya iki iki alıyorum. Hemen bir sonraki yirmi beş milyon para. Dedim ki ben bunu yapacağım da ben bu parayı yapana kadar oo, oo, oo. Dedim ve yap, sonra öyle bir şey yapmamıza gerek olmadığını öğrendim. Bu da bana çok yani bu da bana çok iyi oldu. Hadi boss'a girelim. Sen kimsin ha? Noob. Dövelim Noob'u hemen. elli mi? Bakalım kaç yüz elli, iki yüz elli, iki bin elli, sekiz yüz bin, iki milyon, yirmi milyon. Boss'a girecekmişiz. Gir. Hadi. Yallah bizi koçum. Ya sen kimsin ya? Oo, ups. Biraz çok canlılar yani. Canı yazıyordu gerçi. Ah. Ah. Bence ben şunu öldüremem ya. Çok az canım var. Yani arkadaşlar. Eh, arkadaşlar yani öldürür müyüm pek bilmiyorum. Aha, saat şeyde zaten şarj az da dedi. Öldüreceğimi de pek düşünmüyorum. Çünkü çok güçlüyüm. Muhtemelen şeyi de Allah buymu dedim ben. Sel diyecektim, sel sen. Sel. Yani arkadaşlar bilmiyorum ya. Bu boss'u kesebilir miyim? Kaç canlıymış? Power beş bin.
He tamam. Ben niye bir anda canım gitti? Dışarı çıktım, birisi bana vurdu herhalde. En azından tek atma. Yani bu da bir şeydir. Sebahar. Ryan Shop. Hiç yani Ryan'ı atlatamam. Peki. Seni. Bu ne ya? Seni hemen arttırdım. Şu an on iki bin alabilirim. beş bin istiyordu. Tamam ya. Ufaktan hallediyoruz sanki. Şurayı çeviriyorum. yüz bin canım olur muhtemelen. Bir saniye. Bir K canım olunca, yani bir K şeyim olunca kaç olduğuna bakacağım. Evet, yüz bin olacak. Değişik bir efekt. Bak adam da bu kılıçta yani. Diğer kılıca geçmek o kadar zor bir şey. Bir de diğer kılıç kaç paraydı ki ya? Bir saniye ona bakayım. Arkadaşlar diğer kılıcın kaç para olduğuna bakacağım. Evet. beş K. Yani. Şarjı on üç olmuş ya. Arkadaşlar neyse biz bu oyunu oynayamayalım. Ben videolarımı yirmi dakika yapıyorum. altı dakika desek. Yani şarjı sekiz falan kalsa da sıkıntı olmaz diye düşünüyorum yani. Çünkü bir şekilde bunu hızlı şarjı takabiliyoruz. Ayarlarda vardı. Bir kere ayar bozuldu sanırsam. Yani bir şey oldu, vermemeye, yapmamaya başladı, vermemeye başladı. Sonra şimdi yeniden düzeldi. Ama tek ben yapabiliyorum. Nasıl yaptığımı da bilmiyorum. <laughs> Bilmediğim şekilde yapıyorum. Rastgele tuş atıyorum diyeyim. Şöyle takayım falan, yamuk takayım.
He, bu oyun dünyanın en kolay oyunu diyebileceğimiz bir oyunlardan birisi. Bir oyunlardan birisi. Allah Allah. Allah Allah. <laughs> Bir oyunlardan birisi. Bir oyunlardan, bir tanecik oyundan bir tanesinin bir tanesi. Çok değişik. <laughs> Çok değişik attım. Nope. Bu sen misin? Petim sen misin? Bir an pet sandım ya. Beş katı iki katı tamam. What? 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 What diyor şu anda. Maşallah maşallah. iki yüz seksen iki. Zaten direkt büyük kutuyu taşırım. Ben şu kadar kutuyu taşırım anca. Oy, üç enerji vardı. beş katı diyordu. Tamam bakalım. Yok ya. Çok has ister diye bir daha şey yapacaktım da kaldırıp götürecektim de. Hadi. Birden altıya çıktık. Yok, çok kas istemiyormuş. Redim. Bedava. Klik. Kılıç. <laughs> İkisi de bir şey istiyor. Aynı şey istiyor. Next. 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 Üç taneye taşıyorum. Aa, bana ne verdi böyle? He, yumurta aç dedi. He, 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 he. Bir ara sanki gibi oldu da. Bir tane kutuyu da taşırız herhalde. Yani taşıdık. Arkadaşlar burada bir K'lık bir bölge vardı. Var ya, bize öyle bir veriyordu ki, öyle bir veriyordu ki. Ben bu oyunu biliyorum. Bir K'lık bir Nisan'dı muhtemelen. O zaman hani şaka günü diyorlar ya. <laughs> Bruh. Bruh Mamut. Bu ne? <laughs> yüz yirmi beş tane kedi. Ha, bir de bu vardı. İki spin hakkı veriyor. Evet, çok garip. Bir tane değil, iki tane. Ve ikisinden de aynı şey çıktı ya. <laughs> Ne değişiyor şimdi? Bu niye parlıyor? En iyi fiyat. Falan mı? Bak iki katı ve beş katı. Hemen bakalım.
Hadi. Hadi. Ve bitmiş. Trade nerede? Ba- Tamam, trade yokmuş. Bana trade atılmamış. Zaten sen taşırsın onu. Ben taşıyamam ama. Taşı. Taşıyorum yani. Bir tane, bir saniye, bir tane bundan ne kadar yani nasıl taşıyacağım? Bunda bile zorlanıyorum ya. Arkadaşlar golden yapmak yerine bakın bir tane açın bundan. Arkadaşlar golden yapın. Auto yapın. Her şey paralı. Aa. Çok para. Çok para. Her şey çok para. Her şey çok para. Hani Kral Şakir'de var. Hani on iki T L falan. yüz T L. Çamaşır suyu yüz T L. Ee, ondan sonra oyuncak beş yüz T L falan. Deliverman. Deliverman ne ya? Üç pet takabiliyormuşuz. O uşağım. Uşağım, ben bunu kedi sanmıştım. Hakikaten kediyi sanmıştım. Nasıl şive yapıyorlar? Ben anlamıyorum. Çok iyi şive yapıyorlar. Ben yapamıyorum. Değişik yani. Adamlar çok iyi şive yapıyor. O uşağım ne yani? Yani ben uşağım derim. Onlar uşağım. Uş, uşağım. Aa, şarj beş oldu arkadaşlar. Burada videonun sonuna geliyoruz. Bay bay.